Bir tek gün bana aferin demedin. Bir tek gün oğlum demedin. Seni seviyorum demedin. Neden baba?
İtsin de ondan.
Seyfi abi, sevgilisi falan yok mu bunun seninle uğraşıp duruyor?
Ne yapacak sevgili? Ölmeden mezara mı girecek?
İplikçiye iyi bakın. Lazia onu da öldürüp üstüme yıkmasın.
Üstüne dünyayı yıkarım. Oturduğun koltuğa dua et.
Bak talimin bana yaptığını.
Ne biçim misafir ağırlıyorsunuz oğlum? Bak adam şikayet ediyor.
Abi dilini keseyim. Bir daha etmez.
Aynanın arkasında kim var?
Çok mu meraklısın?
Aynanın arkasındakiler kadar değil.
Sen itsin oğlum. Adam değilsin.